Ben bilirim arabacı milletini. Bütün kazaların sebebi bunlar.
Bir dakika komiser.
Kes lan! Kabahat sizde değil, belediyede. Kaza sizde, pislik sizde, kaldırmadılar ki kurtulalım.
İyi ama komiser bey, benim atım öldü.
Arabanı boş bırakırsan, tabii ölür. Park yeri miydi orası?
Değildi, gölgeydi.
Her gölgede durulur mu lan?
Komiser bey idare ediverin. Barışalım, fakirdir. Gariban ne olacak, yazık. Affedin de.
Bak beyefendi acıdı da sana davadan vazgeçti.
Ben davacıyım komiser.
Kes lan! Zaten size iyilik yaramaz. Adamın arabası ne hale gelmiş görmedin mi? Bir defa park edilmeyecek yerde arabanı bırakıp kazaya sebebiyet verdiğin için suçlusun. Adamın boğazına da sarılmışsın, bunların hepsi suç.
Benim atım öldü komiser bey.
Hala konuşuyor be, atın şunu dışarı, çabuk!
Komiser bey yürü yürü!
Komiserden başlatma lan!